Evet arkadaşlar, bu sefer de bir Dodge Challenger'la karşınızdayım. Bu araba tip olarak çok güzel ama tabii yolda nasıl bilmiyorum. İnşallah bu tipinin hakkını yarışlarda da verecektir diye düşünüyorum. Bu nedenle hemen bir yarışa başlıyorum. Biraz ufak çizikleri falan var ama çıtır hasarlı, idare edin arkadaşlar. Motorda bir şey yok. Yürüyende bir şey yok. Sese bakın. Oo, güzel, güzel bir dönüş. Güzel yanlıyor. Evet, güzel yanlıyor ama yanlarken yani çok fazla yanladığınız zaman çok fazla hız kesiyor. Hmm. Birkaç direğe de vurmasak çok daha temiz bir dönüş olacak da.
Evet, bu biraz daha temiz oldu. Bu çok kötü oldu. Evet. Önemli olan birinci olmak tabii. Bir de güzel sürmek. Elimden geldiğince güzel sürmeye çalıştım. Bir de tur bindirdik bir tanesine gördüğünüz gibi. Güzel güzel beğendim. Yani idare eder. Kötü değil. Kötünün iyisi diyebilirim. Evet arkadaşlar, araba yapmaya devam edeceğim. Neredeyse Need for Speed'deki bütün arabaları yapacağım. Eğer ki e, yapmamı istediğiniz bir araba varsa da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki arabayı e, belki bir Lamborghini yapabilirim veya Mustang yapabilirim. Dediğim gibi e, yapmamı istediğim arabaları da belirtirseniz sevinirim. B M W'ciler için B M W de yapabiliriz tabii bu arada. Eğer ki videoyu beğendiyseniz e, beğeni ve abonelik e, bekliyorum arkadaşlar sizden en fazla. Başka da bir şey beklemiyorum. Teşekkür ederim şimdiden.